Sanatçı Ahmet Güneştekin'in 350 eserden oluşan sergisi Artİstanbul Feshane'de sanatseverlerin beğenisine sunuldu. Küratörlüğünü Christoph Tannert'ın üstlendiği sergi, Türkiye sanat tarihine her anlamda ışık tutuyor. Sergiden kişisel tarihimin en büyük ve en önemli sergisi diye bahseden Güneştekin, farklı disiplinlerdeki eserleri bir araya getiriyor.
Farklı disiplinde birçok eser görebiliyorsunuz. Yani daha dış mekanda heykellerle karşılaşıyorsunuz ve gezdikçe metaller, patchworkler, enstalasyonlar, videolar, seramikler, birçok kavramsal işle buluşabiliyorsunuz. Yani bir anlamda aslında Ahmet Güneştekin'in birçok sanatçıya dönüşen yönü.
Sergideki eserlerin birçoğunun birbiriyle bağlantılı olduğunu belirten sanatçı Ahmet Güneştekin, tüm zamanları dil ve ortak değerler üzerinden birbirine bağlıyor.
Sergi son 6 yılda yapmış olduğum eserlerden oluşan bir koleksiyon. Bu serginin hazırlığı 2,5 yıl sürdü. Yani çünkü Türkiye'nin en büyük sanat mekanı bugün. Türkiye'nin en büyük sergileme alanı Feshane Artİstanbul. Serginin bütününe baktığımız zaman bütün farklı disiplinlerde olmasına rağmen çok birbiriyle bağlantısı olan işler. Yani burada hiçbir eser öylesine konmadı. Yani daha girişten itibaren bir kayıp alfabe ağacıyla karşılaşıyorsunuz. Yani alfabe melekleri diye adlandırdığımız bir monolit bir taş üstüne konmuş paslı harflerden aslında serginin bir anlamda ipucunu da veriyor. Ve gezdikçe çok farklı bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Yani bir anda bir renk deryasının içinde gezinirken çok trajik bir eserle ya da bir sesle de karşılaşabiliyorsunuz.
Sanatseverler hafıza konulu eserlerin önünde derin düşüncelere daldı.
Ahmet Güneştekin'in farklı dönemlerde parça parça işlerini görmüştüm ama bütün olarak bir arada görmek aslında duygulandırdı beni. En çok sevdiğim, beğendiğim eserler hafıza ile ilgili olan çalışmalardı.
Ahmet Güneştekin benim uzun süredir takip ettiğim sanatçılardan. Geçen hafta gelmiştim, sergiyi çok beğendim. Çok etkisinde kaldım.
Bugün de arkadaşlarımla birlikte tekrar geldim ve unutulmaz kılmak için kitabını da aldım.
En çok ilgimi çeken arkadaki ilk gördüğümde yurt dışındaki o yaşanan şeyler, yakalanan insanlar falan vardı onlar ama bizim iç şeyimizi anlatan eserler güzel, yani ilgimi çekti.
Valla hangisine bakacağımı gerçekten şaşırmış vaziyetteyiz.
Ben kapılarına bayıldım hakikaten de. Hatta benim de keşke bir <laughs> tane olsa dedim yani o derece.
Hem Türk sanatseverleri için hem dünyaya açılan bir sanatçımız olması adına da iftihar ettim açıkçası.
Her bölümünde geçmişin izlerini hatırlatan sergi 20 Temmuz'a kadar sanatseverlerin ziyaretine açık olacak.